Kızlar hadi yesenize.
Yiyoruz canım.
Vallahi bayağı yedik.
Abla ben Nergislere gidebilir miyim? Türkçe ödevini yapacağız da.
Olur canım. Bir saat sonra gelirsin değil mi?
Gelirim.
Tamam. Çaylar bitti mi? Koyayım mı?
Otur otur. İçiyoruz daha.
Ne güzel yüzün gülüyor evdesin diye.
Biz aslında çok mutluyduk biliyor musunuz? Yani annem o adamla evlenene kadar.
Annen o zaman çalışıyor muydu?
Evet. Dışarıya dikiş dikiyordu. Babamdan da azıcık maaş alıyordu. Öyle geçiniyorduk.
Ya tamam anladım. Annen güzel kadın, hoş kadın. Evlenecek tabii ki. Ama arkadaşım bula bula bu pisliği mi bulmuş ya?
Ya annen evde değil değil mi? Şimdi duymasın bizi.
Annem yok, pazara gitmiş.
Ya ne güzel işte. Kurtuldunuz bu adamdan. Artık hep mutlu olursunuz.
İyi de gerçeği söylemeyecek miyiz? Kemal çalmadı ki mücevherleri.
Ya Cemre hiç olmazsa birazcık yatsın. Hırsızlıktan nereden baksan 3-5 yıl yer. E sen o sırada üniversiteyi bitirirsin. Annen de belki Kemal'inden soğur.
Evet ya. Doğru söylüyorsun kız Kader. Ulan bizim aradığımız fırsat ayağımıza mı geldi acaba? Eylül, bak bunu iyi düşün. Bırakalım da içeride sürünsün pislik. Hı?
Ev gibi.